Sevgili seyircilerim, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere güzel bir çorba hazırlayacağım. Çorbamız çok meşhur bir çorba. Mantar çorbası olacak. Yarım kilo mantarımız var burada. Yarım limonla birlikte böyle karartmadan güzel bir şekilde pişireceğim. Sevgili seyircilerim, mantar, limon dedik. Burada bir paket kremamız var. 200 mililitrelik krema koymak istemezseniz mutfakta çareler tükenmez, süt koyabilirsiniz bir bardak. 3 çorba kaşığı un, 1 çorba kaşığı tereyağı, bir tutam maydanoz, tuz, biraz sıvı yağ mantarları pişirme esnasında kıymetli seyircilerim ve suya ihtiyacımız var. Su miktarını birazdan böyle sizinle paylaşarak çorbamızı ortaya çıkarıyoruz. Önce mantarları minik minik doğruyorum. Ondan sonra mantarlar bir tavada pişiyor. Sonra da çorbanın meyanesi hazırlanıyor. Sevgili seyircilerim, mantarları minik minik doğradım. İri parçalı seviyorsanız büyük büyük de doğrayabilirsiniz ama çorbadır. İçinde küçük parçalı olması her zaman için iyidir. Şimdi tavaya gidiyor. Efendim minik doğranmış mantarlar sevgili seyircilerim, özellikle taze böyle açılmamış olanları alırsanız içlerinden siyah renkleri çıkmaz. Mantarınızın rengi güzel olur ama mutfakta çareler bitmez. Biraz renk desteği vereyim diye buraya, yani rengin açık olması için biraz limon sıkacağız şöyle. Kararmasını önlesin diye mantarların. İsteriz ki böyle kararmamış mantarla hazırlanmış bir çorba olsun. Hemen buraya hiç bekletmeden üzerine şöyle 2-3 çorba kaşığı kadar bir yağ veriyorum. Tamam, yağı da verdim. Tavanızın ısısı yüksek olsun. Yüksek ısıda pişirirseniz daha güzel olur sevgili seyircilerim. Şimdi mantarlar burada kavrulurken hemen yan tarafta da çorbanın meyanesini yapacağız. Dolayısıyla zaman kaybetmeden hızlı bir şekilde sonuca ulaşmış oluyoruz. Mantar pişiyor, meyane kavruluyor. Evet sevgili seyircilerim, şu anda mantarlarımız limon, biraz da zeytinyağı ile birlikte pişerken hemen diğer tarafa geçiyorum. Tencerenin içine tereyağını alacağım. Bir kaşık tereyağında 3 kaşık unu kavuruyoruz. Kavrulma süresi çok uzun olmayacak çünkü renginin de değişmemesi gerekiyor. Ne kadar çok fazla kavurursak bu defa o kavrulma sırasında un aşırı renk almış olur kıymetli seyircilerim. Şimdi hemen tereyağı tencereye alındı. Tereyağı eridikten sonra unu vereceğiz. Canım benim, ayrılır mısın?
Mantarların rengini görelim. Gayet son derece güzel. Şu anda renkleri açık kıymetli seyircilerim. Pazardan alırken ya da marketten alırken ortası açılmamış mantarlar alın. Açıp da kök kısmında açılmışsa orası siyah renge doğru dönüşmüş demektir. Ondan dolayı oraları almayalım. Kapalı olanları tercih edelim. Evet, tereyağımız eridi. Tereyağında hızlı, en hızlı haliyle mantar çorbası nasıl hazırlanır onu paylaşıyorum sizlerle. 2 dakika kavuracağız burada tereyağıyla unu sevgili seyircilerim. Evet, şimdi sevgili seyircilerim 2 dakika kavurduktan sonra hemen ocağın ateşini kapattım. Bir ilk sıcaklığı sakinlesin diye. Bir bardak soğuk su, bir bardak krema geliyor. Önce soğuk suyu veriyorum. Peşinden kremayı ekliyorum. Şöyle şu da kalmasın. Son damlasına kadar alalım. Soğuk su ve soğuk krema ile un buluştu. Evet, şimdi önce çırpma teliyle bir kıvamını açalım. Sonra da üzerine sıcak suyunu ilave edeceğiz. Kıymetli seyircilerim, topaklar oluşur. Acele etmeyin. Önce bir çırpma teliyle tamamen kıvam açılsın. Ondan sonra sıcak suyunu verelim. Tekrar ocağın ateşini yakıyorum şimdi. Canım benim, gelir misin şöyle? Heh. Mantarlarımız da kavrulmaya burada devam ediyor. Kıymetli seyircilerim. Daha henüz mantarlarla buradaki çorbanın meyanesi buluşmadı. Onlar birazdan buluşacaklar. Tam şöyle anlamıyla bir kıvam bir açılacak. Peşinden sıcak suyunu da vereyim. Mantarlar pişmeye devam ediyor. Çünkü önce sulanacak. Suyunu çekecek mantarlar. Bismillahirrahmanirrahim. Burada ısıtıcının içinde 1,5 litre su var. Önce bir yarısını dökeyim. Tamam. Yarısından biraz fazla döktüm. Bir kıvam ortaya çıksın. Ondan sonra tam ne kadar su döktüğümü sizlerle paylaşacağım kıymetli seyircilerim. Evet, şu an bakın rengi görüyor musunuz? Ne kadar güzel. Pırıl pırıl bir renk var çorbada. Mantarlar sulanıp suyunu çektikten sonra püf noktası burada biraz kızarsınlar. Eğer kızartmadan direkt dökerseniz mantarın kokusunu alamazsınız. Ondan dolayı söylüyorum. Biraz burada böyle hafiften kızarmaya doğru ilerlerse mantar çorbanız çok lezzetli olur sevgili seyircilerim. Bakın şu anda durum nedir? Çok güzel. Çorba kaynasın, sonra mantarlarla buluşturuyorum.
Evet efendim, şu anda çorbamızın kremalı olan meyaneli bölümü hazır kıymetli seyircilerim. Mantarıyla buluşma vakti geldi. Bakın şu anda kaynamaya başladı. Kaynıyor sevgiyle. Kızarmış olan mantarlarla buluşuyor şimdi. Sevgiyle iniyor mantarlar. Hadi bakalım canım, güzel güzel şifa olsun içenlere. Mantar çorbası Oktay Usta'nın elinden çıkıyor sizler için kremalı olarak. Mantarları da ilave ettikten sonra tam 5 dakika kaynatmamız yeterli olur. Kısık ateşte. Tuzunu da ayarlayacağız şimdi. Hemen tuzunu da ilave edelim. Bir tatlı kaşığı tuz veriyorum. Siz damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Kıymetli seyircilerim. Evet, bol taneli bir kremalı mantar çorbasının kıvamını şimdi sizlerle paylaşacağım. Hemen bir kepçe getiriyorum. Evet. Şu an için kıvamı sevgili seyircilerim, suyunun kıvamı bu koyulukta, ama koyu seviyorum diyorsanız böyle kalsın. Ben böyle akıcı, daha yumuşak kıvamda seviyorum derseniz hemen suyunu ilave edeceğim. Sevgili seyircilerim, 5 dakikada kaynayacağı için toplamda ne kadar su olduğunu da paylaşayım sizlerle. 1,5 litre su koymuş oldum buradaki çorbaya. Artı bir bardak da su vardı. Bir de bir su bardağı da krema ile birlikte. 5 dakika kaynıyor. 5 dakikanın sonunda servis vakti diyoruz. Sevgili seyircilerim, çorbamızın kıvamı çok güzel oldu. 5 dakika dedim ama 5 dakika süre az geldi. 5 dakika daha ilave ettim. 10 dakika kaynattım çorbayı kıymetli seyircilerim. Şimdi hemen servise alacağız. Evet. Çorbamızın kıvamı son derece güzel olmuş. Şimdi servis vakti diyoruz. Servis kasemizin içine alıyoruz. Büyük bir kase tercih ettim. Açıklamalar bölümüne malzeme listesini yazacağım. Un ölçümüz 3 çorba kaşığı tepeleme dolu olarak kullandım kıymetli seyircilerim. 1,5 litre su koymuştum. Artı bir bardak su, bir bardak da krema koydum. 200 mililitrelik bardak ile. Evet, şöyle duble bir büyük kasede bir çorba servisi yapıyorum. İnşallah sizler için güzel bir tarif olmuştur kıymetli seyircilerim. Güzel meyaneli kremalısını hazırladım. Çok da güzel oldu inşallah. Üzerine son olarak maydanozunu serpiyorum ve çorbamız servise hazır diyoruz sevgili seyircilerim. İnşallah sofralarınızda bereket olur, huzur olur. Sizleri çok seviyorum. Sizler kanalıma abone olup, yorum atıp, beğenip dostlarınızla paylaşıyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Oktay Usta'yla yeni tariflerde buluşmak üzere. Allah'a ısmarladık efendim.